Boğazlardaki askeri gemi hareketliliği sürüyor. Geçişleri tartışmalar yaratan Rusya'nın savaş gemilerinin ardından İstanbul Boğazı'ndan bu sabah da A B D'nin savaş gemisi U S S Ross geçti. Boğaz geçişinde A B D gemisinin de baş ve kıç güvertelerinde askerlerin makineli tüfek başında beklemesi dikkat çekti. Amerika'ya ait yetmiş bir borda numaralı U S S Ross savaş gemisi İstanbul Boğazı'ndan geçerek Marmara Denizi'ne açıldı. Amerikan savaş gemisine Boğaz geçişi süresince sahil güvenlik gemisi de eşlik etti. bin üç yüz kilometre menzilli Tomahawk füzeleri taşıyan yüz elli dört metre uzunluğundaki geminin geçişi sırasında baş ve kıç bölümünde bulunan silahların başında nöbetçi olduğu gözlendi.